Bugün burada beş Ocak'ta gerçekleştirdiğimiz muhteşem Trabzon Kongresi'nden sonra, il kongresinde, sekizinci Olağan İl Kongresi'nden sonra mazbata e, töreni için burada bulunuyoruz. Sağ olsun tüm yönetim kurulundaki arkadaşlarımız ve ilçe başkanlarımız bizleri yalnız bırakmadılar. Hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. dört yıl bu görevi olağanüstü bir gayretle yüklendik ve artık yeni bir yönetimle, yeni bir nefesle, yeni bir güçle inşallah yeni dönemde AK Parti bayrağını en yükseklerde dalgalandırmak için Trabzon'umuzda tüm arkadaşlarımızla birlikte yolumuza devam edeceğiz. Öncelikle bu görevi bize layık gören Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyorum. Ve bizler dava erleri olarak Trabzon'dan onun e, desteğini, onun gücünü her zaman hissettireceğiz. Ve Trabzon olarak da Sayın Cumhurbaşkanımızın mitingde belirttiği, kongre gününde belirttiği Trabzon övgüsüne layık olmaya çalışacağız. Çünkü kendisi Trabzon'u çok seviyor, Trabzon'a çok güveniyor. Bizler de inşallah bu güveni hiçbir zaman boşa çıkarmadık şimdiye kadar. Bundan sonra da boşa çıkarmayacağız. Bütün arkadaşlarımızla, bütün kardeşlerimizle davamıza sıkı sıkı sahip çıkacağız. Kenetleneceğiz birlik beraberlik ruhu içerisinde. Kenetleneceğiz, çalışacağız ve Büyük Türkiye ideali yolunda yolumuza devam edeceğiz. Tabii kongre süreci geçti artık. Belki üzgünlükler, kırgınlıklar olabilir. Artık onların hepsi geride kaldı. Bütün arkadaşlarımız, bütün AK Parti'ye gönül veren bütün dava kardeşlerimiz bizim kardeşlerimizdir. Bizler tekrar onaran olacağız. Bizler tekrar tamir eden olacağız ve bu kaleyi, Trabzon Kalesi'ni hiçbir zaman güçsüzleştirmeyeceğiz, zafiyete düşürmeyeceğiz inşallah. Katılımlarınızdan dolayı bütün arkadaşlarıma tebrik, e, teşekkür ediyorum. Bundan sonra güçlü bir şekilde inşallah yolumuza devam edeceğiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Bir saniye. Şurası ağır biraz, şurayı biraz kaldırayım. Ağırdı yani. Eyvallah. Çok teşekkür ederiz. Biz de sizlere şefkatini yapalım.
Yaklaşık.